Onun karşılaştığı bu sistemin sonuçları olarak bizzat ben. Bundan sonra kim nerede ne yapmışsa takipçisi olmazsam, hepsini rezil etmezsem namerdim. Tamam mı? Hadi bakalım. Hadi bakalım. Yıkıldı mı kardeşim hepsi? Yıkıldı. Tamam. Tamam. Şimdi bakalım. Bakın ben pek çok Sayın Erdoğan'ın yanındaki pek çok insanın yakın zamanda İletişim Başkanı'nın eviyle ilgili bir sürü şey çıktı. Biz şu salonda bulunan hiç kimse, ben de dahil ağzımızı açmadık. Çünkü tarihi eser meselesinin nasıl yürüdüğünü biliyoruz. İstanbul'da yaşayanlar bilir. Üzerinde tepinebilirdik. Tepinmedik. Dolayısıyla parayla pulla alakası olmayan bir şahıs olarak bunu da en iyi bilen Sayın Erdoğan'dır. Şimdi yandınız. Çünkü madem ki kiralanmış, devletten kiralanmış yerlere çökülme diye kabul ediliyor tırnak içinde, kira mira olmadan çökülenleri takip edeceğim. Nasıl iyi takip ettiğimi de Sayın Erdoğan görecek. Hadi bakalım. Soru sormuştu arkadaşımız. Umarım cevabını almıştır. Evet, iki gün önce Afyon'daydım. Senin o iktidar hesabın için Afyonlu kardeşim ne diyor biliyor musun? Böyle iktidar yere batsın diyor. Bir kasap kardeşim eskiden haftada bir gelen müşteri şimdilerde ayda bir gelebiliyor. Üreticinin maliyeti arttığı için hem onlar hem de biz sürekli fiyat arttırıyoruz. Ne yaparsanız yapın ama soykırımı unutmayın. Çünkü unutulan soykırım tekrarlanır. Bosna'daki soykırımı reddeden birine hatıra pulu bastırmak, rahmetli Aliya İzzetbegoviç'in dediği gibi soykırımı unutmaktır. İnsanlık suçunu unutanların insanlığın gönlünde yeri olmaz, olamaz. İnancımıza ve değerlerimize göre o pullarda kullanılan mürekkep değil, Müslüman kanıdır, Müslüman kanı. Bu yanlıştan derhal dönün. O pulları vakit kaybetmeden imha edin. Ayıptır, günahtır. Aziz milletim, milletine verdiği sözleri unutan, milletine yabancılaşan, milletin dertlerini, acılarını görmezden gelen bir iktidar ömrünü tamamlamış demektir.
Hele ki bu iktidar bir de çıkıp milletine yalan söylüyorsa artık uzatmaları bile tamamlamış demektir. Ve böyle bir iktidarın en azından utanması gerekir. Ama maalesef ne Sayın Erdoğan'da ne de arkadaşlarında zerre kadar utanma göremiyoruz. Aksine her şeyi iyi yaptıkları yalanını ısrarla söylemeye devam ediyorlar. Hizmet siyaseti yaptıkları masalını her fırsatta anlatmaya devam ediyorlar. Mesela nice yetenekli gencimiz iş bulamazken müdürlerine on bir, danışmanlarına da beş maaş vermeye devam ediyorlar. Mesela işçilerimiz, memurlarımız, emeklilerimiz ay sonunu getiremezken yollar, köprüler, havalimanları üzerinden o beş müteahhide para aktarmaya utanmıyorlar. Mesela esnafımız, çiftçilerimiz iflasın eşiğindeyken memleketin akarsularına, H E S projeleriyle çökmüş yandaşlarına tıkır tıkır garanti ödemeye utanmıyorlar. Mesela milletimize pandemi şartlarında on milyar liralık desteği rica minnet verirken beşli çetenin vergi borçlarını tek kalemde silmeye utanmıyorlar. Mesela tank paleti peşkeş çektikleri yetmiyormuş gibi şimdi de bir diğer stratejik kurumumuzu, Makine ve Kimya Endüstrisi Kurumu'nu özelleştirmeye çalışıyorlar, hazırlanıyorlar. Ordumuzun mühimmatının önemli bir bölümünü üreten bu stratejik kurumu da peşkeş maceralarına kurban etmeye utanmıyorlar. Sözüm ona muhafazakarlar ama talan etmedik, kırmadık, dökmedik, satmadık bir şey bırakmadılar. Satarak tükettikleri gibi girdikleri garip akçeli ilişkilerle yiyerek de tüketmeye utanmıyorlar. Değerli dava arkadaşlarım, utanmıyorlar çünkü milletimizin gerçekleri artık umurlarında bile değil. Çünkü AK Parti ve ortakları için birinci öncelik saray sefasının sürmesi. Nitekim çok konuşup az iş yapan Sayın Erdoğan'ın aklı özellikle şu sıralar içeride düşman ilan edip dışarıda dost olduklarıyla meşgul. Bunun son örneği Afganistan meselesi. Biliyorsunuz Amerika Afganistan'dan çekiliyor. Ama aklı oradaki havaalanında kalıyor. Ne yaparım diye kara kara düşünürken iç politikada Amerika'ya etmedik laf bırakmayan Sayın Erdoğan devreye giriyor ve nedense bu işe gönüllü oluyor. Yani bir anlamda diyor ki dostum Biden, sen rahat ol, biz bu işi üstleniriz. Şu devlet insanlığına bakar mısınız? Şu ciddiyete bakar mısınız? Buradan Sayın Erdoğan'ı aklını başına almaya davet ediyorum. Afganistan ile tarihi bağlarımız var.
Türk askeri orada görev yaptığı süre boyunca asla muharip görev, muharip görev üstlenmedi. Tam tersine kardeş Afgan halkına yaptığı yardımlarla gönülleri kazandı. Şimdi hiçbir güvenlik gerekçesi yokken ve sırf sen yeni Amerikan başkanına şirin görüneceksin diye böyle bir riske girmenin akılla izah edilir bir yanı yoktur. Üstelik bu anlamsız göreve aday olurken para pul konuşmanın da manası yoktur. Sayın Erdoğan, Afganistan'ı kim bu hale getirdiyse bırak o toplasın. Dostum Biden'a söylemen gerekenleri söyleyemedin, söylememen gerekeni de büyük bir iştahla söylüyorsun. Amerikalı askerin canını kurtarmak için kendi askerini feda etmeye bu kadar hevesli olma. Böyle diplomasi olmaz. Böyle devlet yönetilmez. Bu maceraya atacağın kınalı kuzuların ayağına taş değerse senden biliriz. Hesabını da senden sorarız. Bunu böyle bilesin.